Çok seviyorsunuz değil mi? Hissetmediğiniz duyguların cümlelerini insanlara sarf etmeye, tutamayacağınız sözler vermeye, arkasında duramayacağınız yeminler etmeye, seviyormuş gibi yapmaya, boş yere umut verip ortada bırakmaya, size değer veren, sizi seven, güvenen insanların ahını almaya bayılıyorsunuz. Ben de sizin şu hiç gitmeyecekmiş gibi davrandığınız hallerinize, rollerinize bayılıyorum. Hele ki şu yalandan seviyormuş gibi yaptığınız rolleriniz var ya, of bitiyorum. Güzel oynuyorsunuz ama artık yemiyor. İnanmıyorum çünkü. Hiç gitmeyecekmiş gibi hissettirip sonra gidiyorsunuz. Kendinizi alıştırıp kestirip atıyorsunuz. Ama arkanıza bıraktığınız insanın halini düşünmüyorsunuz. Çünkü size ne ki? Çünkü siz bana dokunmayan yılan bin yaşasın edalarıyla yaşıyorsunuz. Siz sanıyorsunuz ki biz sizin sevdiğinize inanıyoruz. Hayır, asla. Siz seviyormuş gibi yapıyorsunuz, biz de inanmış gibi yapıyoruz. Kısasa kısası yani. Ama artık ben inanmış gibi de yapmıyorum. Kedi her zaman bal yemez.